Tamam abi.
Kıyafeti biz giyiyoruz.
Süper. Bir erken mi geldik yoksa zamanında mı?
Ha, şimdi herkese Discord yazıyorum tek tek. Ee, bir iki üç dakika erken geldiniz. Onun da geç kalan şimdi kimse yok.
Okey.
elli beş demiştik.
Okey. Biz, biz de biraz iki üç dakika erken ölmüş olabiliriz.
Yazıyorum herkese tek tek.
<laughs>
Ben zaten dedim biraz da oyalanalım, kel mermi atayım diye.
Ya niye ayrıldık bilmiyorum.
Erdem olduğu için. Erdem olduğu için erken ölmüşsünüzdür abi. Yapacak bir şey yok.
Abi öldüm.
Burak abi niye ben, ben böyle yapıyorsun abi?
Bir, beni tutmadı bile. Direkt o da öldü.
Burak abi niye böyle yapıyorsun abi bana be abi be?
Ya delikanlı çocuk. Delikanlı çocuk.
Eyvallah abi, sağ ol. Biz de öyle. Biz arkadaşımız öldü mü biz de onunla birlikte ölürüz.
Lan.
Adam.
Yemin ediyorum yolda molda kavga etsek arabayla kaçar. Do ilk gördüğü dolmuşa
Araba yemin ediyorum.
<chuckles>
biner.
Barış abi senin dövemediğin adama ben ne yapayım lan?
<laughs> Doğru söylüyorsun sen de haklısın.
O, o, o da doğru.
Kavga ediyorsan döv anasını satayım.
Rıza, Rıza mıydı bu konuşan?
Ben ne yapayım?
Ya, selam verdim de kimse duymadı abi.
Kanka gelmedi sesin.
Abi
Aa, ayıp ediyorsun.
Oğlum sen
vallahi duymadım.
Selamünaleyküm dedim abi.
seni seni takımından koparmışlar Rıza.
Aleykümselam abi.
Ben de işte bunu soracaktım ya abi. Niye oldu böyle? Ayran içtik, ayrı mı düştük abi?
Ben de buna tutuluyorum.
Abi vallahi vallahi ben hiç
<chuckles> Ben de bunu
Abi.
bu sabah öğrendim ben de takımımı.
Aynen. Bıra yazdı. Sabahtan beri yazıyor. Beni Ego ile aynı takıma koyun yoksa ben oynamam vesaire diye.
Bak! Sen var ya çok çok ben bak başka nobody bir adam olsa okey, Pati e, takım arkadaşı olmak isteyeceğim son adam.
<chuckles>
Allah Allah.
Abi ben Pati ile
Herkes de demek ki o yüzden yazıyor bana beni Pati ile aynı takıma koymayın diye.
abi <laughs> Pati ile ben win alamıyorum. Yani oynuyoruz.
Selamun aleyküm.
Finalde
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi.
birbirlerini de falan patlatıyoruz. Selam aleyküm selam Cem abi, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz? Yine galiba
İyidir
Allah aşkına abi.
dokuzda başlamıyoruz.
abi.
<laughs>
Abi
Yok yok başlıyoruz.
Aynen.
Bu sefer herkese yazıyorum.
tam zamanında geldik vallahi. Hiç başlamazsa ben suçlu değilim.
Aynen. Kimler yok? Bak. Ee, Alihan mesela aşağıda gelmiş çocuk mikrofonu falan kapatmış gayet işinde. Barış'la şimdi konuştum. Yayın açıyorum geleceğim dedi. Ee, Şafaklara yazalım. Şafaklardan kimler eksik?
İyi geceler.
Selamlar Vuralcığım. İyi geceler.
Merhabalar.
İyi gece, iyi, iyi geceler mi? Vural bu saatte mi yatıyorsun ya sen?
Aleyküm selam Vural abi.
E, estağfurullah. <chuckles> Abi sizsiniz abi. <chuckles> Ben ufam. <chuckles> Nasılsınız abi? Nasıl gidiyor?
Vural yeni uyanmış galiba.
Lan nasıl gitsin ya?
Ye- Tam olarak yeni uyanmadım da abi.
Ben arayacaktım biliyor musun? Vural'ın şeylerini kontrol ediyorum.
Geç uyandım.
İletildilerini kontrol ediyorum. Vural uyuyor mu diye.
<laughs> Yo, bu milli maç günlerinde abi biraz daha şey, e, ne derler ona? Biraz daha dakik davranıyorum aslında.
Aynen. sekiz ellide uyanıyorum mesela. Öyle.
<laughs> Hemen beş dakikada bir eli yüzü yıkayıp start'a veriyorum abi.
Abi.
Ne yapacağız abi şimdi? Takım değişikliği falan belli oldu mu o konu?
Ee, şimdi şöyle, e, Vuzi katılamıyor. Vuzi'nin yerine Adem'i çağırdım. Adem de e, maçı bitmek üzere gelecek. Barış diyor ki e, benim için fark etmez e, ama e, yani ben Vural'la daha çok oynadım. E, Vural'la şey mi yapalım, change mi yapalım ya da Vural ya da e, şeyle Onur'la. Ben de dedim ki gelin hepiniz konuşalım. Çok sıkıntı değil. Bir tane adam var yani. O şekilde de oynayabiliriz direkt. Adem de
Benim için problem değil abi. İki takımda da oynarım. Ee, yani Barış abi ne diyorsa o olsun o zaman madem. Fark etmez.
Yani gelsin Barış, konuşuruz.
Bakalım. Sesi bir atsın bakalım.
Aynen. Yayın açıyorum dedi o da. Şafak.
Ha, aynen aynen. O daha yeni açtı.
Açtı, açtı.
Şimdi altı dakika şarkı dinleyecek. <laughs> Bakalım.
Abi kimler eksik? Ben hemen hızlıdan bir daha bakayım.
Selamun aleyküm ve rahmetullah kardeşlerim.
Aleykümselam dayı.
Aleykümselam.
Selam.
Herkesin en sevdiği insan Egoist Pati kardeşim, hoş geldin.
Öyle öyle. öyle, öyle,
Lan Pati duydun mu muhabbeti?
Ne olmuş şuna ya?
Kimse seninle olmak istemiyormuş. O yüzden Buğra benim takıma vermiş seni.
Yok
Öyle bir yapacak bir şey yok abi.
Kardeşim yapacak bir şey yok ya.
Aga be.
Üzüldüm ben de üzüldüm.
Oğlum Pati duygusal adam lan.
Ben de
Ona yapmayın lan böyle şeyler.
Oğlum Burak abi yeni uyanmış lan. Yeni uyanmış.
Vallahi Pati
Anlamadı bile mevzuyu bence.
Al.
E, kim bana sarılmak istiyormuş anlamadım lan.
Yok estağfurullah, niye sarılayım sana abi?
Öyle değil mi? Yeni uyandım lan daha şimdi gözümü açtım.
Az kaldı oğlum. üç üç güne üç güne, dört güne yanındayım.
Ha, dört dakika vardı ya, erken kalkmış.
Kavuşuyoruz ha. Vallahi kavuşuyoruz.
Çalış kavuşuyoruz da abi üçü ile beşi diyorum ne kadar sürer çekimler, on iki saat sürer diyor. <laughs> Ben ne ara görüşeceğiz onu anlamadım ki.
Kanka beşinde zaten beraberiz.
Üç-
Çekim boyunca.
Aynen beşinde çekimde beraberiz de.
Sen direkt beşinde dönmezsin, altısına dönersin.
Altısında sabah dönüyorum, ikisinde de akşam geliyorum. Yani çok fazla yalnız bırakamıyorum Bebişko ile Habişko'yu.
Tamam işte beşinde gece bizde kalırsın kanka.
Var.
Kanka beşinde gece kalkan mı olacak,
Oynaşırız.
Oo.
sabah sabah uçak bilmem ne.
Tamam oğlum uyumadan gidersin işte, erkek adam.
Ya beni şey yapmışlardı aslında. İlk, ilk birinci bölüme koyacaklardı. Ama ben gelemem dedim ilk. O kadar süre kalamam dedim hani e, birinden beşine.
Ah.
Abi
Selamlar beyler. Aleykümselam.
Hoş geldin.
Selam.
Selam.
Hoş buldum abi.
Dört tane eksiğimiz var o zaman şu anda. Neyse geçmişe göre çok büyük gelişmeler var arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Ga- abi oda filan belliyse bir girelim, daha rahat görürüz odada.
Maç yirmi bir sıfırda e, oda açılacak.
Tamam. Oda açılınca daha net görürüz.
on geçe. on geçe. Adem'in bir maçına bakayım. Adem'i son dakika çağırdık. Çocuk oyundaydı. Olmadı. Bırakacak gelecek, yapacak bir şey yok.
Fatih ne gördün bugün briefte? Neyse söyleyeyim sana sonra yazarım ya.
Ne- ne gördün lan? Yazsana bana, çok merak ettim şimdi.
Ya abi sen toplantı yaptın mı?
Aha.
Sen biliyorsundur o zaman.
Bu şey etkinliğin ismini ver, vermende sakınca var mı Barış?
Yok abi, aşk ve savaş yok mu?
Aşk ve, ha, aşk ve savaş değil mi? Tamam tamam.
Aynen.
Okey.
On, onda e, işte böyle bir güzel bir etkinlik yapıyor P U B G Mobile. Bayağı prodüksiyon yapmış. Ben de bir buçuk yıldır hayır diyordum işte, hamilelik, bebiçko oldu, korona filan. Artık reddedemedik. Ya biz de dedik dahil olalım böyle bir işe. Bir de dediler ki telefondan sana oyun oynatmayacağız dediler, kabul ettim.
Oynayacağım bu arada, biliyorsun değil mi?
Abi oynamayacağım ya, ben jüri değil miyim?
Şaka şaka.
Onlar oynayacak, ben yorumlayacağım abi.
bölümünde kim var?
Ben telefondan çok kötüyüm oğlum. Parmaklarım sığmıyor bile tablete, telefona.
Bura, bura hangi havalimanında uçağın dönüşü?
Abi galiba onlar aldı da Sabiha Gökçen'di galiba ya.
Tamam, biz, tamam dibimiz dibimiz bizde kaldı.
Biz buradan bağırınca duyuyorsun sen.
Abi o değil de ben Sabiha, ben Pegasus'tan almışlar, sığmıyorum ki koltuklarına. Dedim bunu değiştirin. Dediler ki abi Sabiha Gökçen'de business class hiçbir şirkette yok. Tamam dedim, ben Pegasus'un koltuğuna sığmıyorum. Ne yapacağız? Ayak mesafesi satın aldık. İnşallah yarım göt böyle ayağı uzatarak filan popo aşağıda gideceğim artık yani.
Babacım business class mı biniyorsun? Vay
Abicim normalde lan sığmadığım için sığmadığım için.
Vay ama.
Tabii, tabii.
Hayatımda business class'a oturmadım. Allah belamı versin ya.
Bu arada abi ben de öğrenciyken oturmadım ama zevk yani iş için gittiğim bir yerde de business
Götüm
Arkadaşlar bu arada Ekranları göstermeyin.
yani.
P U B G sohbete oda şifresini paylaşıyorum.
Tamamdır. Bu arada odaya geçiyorum ben. Herkese bol şans arkadaşlar.
Abi, eline koluna sağlık şimdiden.
abi.
Aynen abi.
Verilmedi
Haydi görüşürüz.
Verildi verildi. Verildi. Şu anda verildi.
Galiba. Şu anda non olayda da verildi.
Gördüm.
Fransızlar nasılmış lan? İyiler miymiş?
İki takım çok iyi.
Allah Allah.
Evet.
E-sporcu falanlar mı yine yoksa işte...
Aynen aynen. Zaten öyle oluyor ya. Sadece atıyorum tier bir takım olmuyor. Hepsi olmuyor. Bir tane tier bir, iki tane tier iki falan oluyor.
Takımlar nasıl abi şu an? Bir- Yok, şu an az önce bir değişiklik var dedin ya.
Takımları sana paylaşmadık mı? Ha, onu Barış kulaklığı falan kapatmış. Kulaklığı falan açsın bir yere. Şey, e, Vural'la sizin takımda bir değişiklik olabilir. Ya e, Adem direkt oraya geçebilir ya ikinizden biri geçebilir.
Tamam.
Ama görüyor musun, takım iki direkt girmiş abi işte bak, kaliteli takım.
Direkt bizim takım direkt direkt nasıl
Takım iki direkt takım iki de yani.
Abi işte profesyonellik böyle bir şey abi.
Öyle abi öyle.
Dakiklik de.
Duymak böyle bir şey anında.
Öyle abi öyle öyle.
Kimseyi mağdur etmemek.
Öyle. Burak abi öyle. Öyle öyle Barış abi. Çatı öyle abi.
Öyle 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 öyle.
Öyle abi.
Arkadaşlar bu maçı kazanmamız lazım.
Ya yapma yapma şimdi, dur bir dakika başlamadık daha.
Bu maçı kazanmamız lazım arkadaşlar.
Yalnız abi Hileyim Kudur ismini Bra Mahmut diye değiştirmiş. Girerse yemin ediyorum benden değil. Yani onu söyleyeyim de abi. Çocuk tam bir canavar.
Abi yine Erangel ve Miramar değil mi ikisi?
Evet evet. Kardeşim şu kuralları bir oku ya.
Ya bu sefer herkese tek tek Yemin
Atmadın abi.
Bana atmadın abi.
ediyorum Erdem oraya gelirim.
Bana
Bulurum hepinizi.
Abi gelsene bir nargile yapayım sana be en güzelinden be.
Abi, bak ne yap biliyor musun? Sen Barış'la birlikte gel İstanbul'a. Biz takılırız. Ben Egon'un evini biliyorum zaten.
Abi, bana para vermediler.
Çok
Bana para <laughs> vermediler, ben gelemiyorum.
Buraya bak, bana bile sormuyor. Ben Egon'un evini biliyorum, gideriz oraya diyor ama <laughs> bana sormuyor bile.
Abi Mersin zaten küçük bir yer. Mersin'e herhangi bir gelip de birimizi bulamamanız imkansız yani.
Aynen lan, sorsan gösteriyorlar.
Sokakta bile sorsan Barış Buran'ın evi diye tarif ederler yani. O kadar artık. Mersin'in nüfusu sekiz yüz kırk bin falan oldu herhalde son. bir milyonu geçti miydi?
Geçti lan bir milyonu manyak.
Geçti geçti.
Mersin'de hava sıcak mı?
Kanka Yanıyor, klima çalışıyor şu anda.
Evet. Barış abi bu arada geçmemiş dokuz yüz elli beş bin. Acilen çoğalmamız lazım.
<laughs> Kardeşim ben işte katkıda bulundum. dokuz yüz elli beş bin bir. Ben daha ne yapayım amına koyayım?
Ya arkadaş Tugay da D C'yi soruyor. <laughs> Özelden de attım halbuki.
Abi işte işte özel bir D C olmadığı için P U B G Mobile turnuvaları.
Arkadaşlar önümüzdeki etkinlikten itibaren Fransa ile falan birlikte sizi hepinizi aynı D C'ye sokmayı planlıyorum inşallah. Çalışmalarım tamamlandıktan sonra. Aynen gidip Fransızlara yürürsünüz oradan.
Kız var mı?
Abi Fransızlar bile yürür. Biz niye yürüyelim ya?
Abi ben biraz Fransızca çalışıp geleceğim.
Burak abi kız var mı?
Oğlum ben zaten doğuştan pelteyim, Fransız gibiyim yani, anladın mı?
Oo.
Bir de Boğaz'dan konuştuğum mu bitti bura.
Bura... Burak abi kız var mı?
Renault, Peugeot.
Irzı kılık ne demek Fransızca'da
Saniye. Bir tane eksiğimiz var.
ya, Abi gerçekten çok güzel bir kelime. Niye böyle mim haline geldi bilmiyorum.
Kanka.
Me content. Me Me content.
content.
Oğlum ben ne kullansam gülüyorsunuz, iki gün sonra bak herkes de görmeyeyim ırzı kırıkları.
Oğlum, oğlum çok, dünyanın en güzel kelimesi ırzı kırık.
Beyler selamun aleyküm.
Content demekmiş ırzı kırık.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ee, odanın numarasını falan paylaştılar mı bir yerde ya?
Buğra abi.
Hoş geldin.
P U B G sohbette.
Hoş bulduk.
Üstte, bir üstte odada.
Ha tamam.
Ne contentlere karşı One Man Squad.
Abi bir, Bir tane yabancı gelirse odayı bozar mısınız?
bir saniye abi.
Bir şey mi deneyeceksin?
Yok hayır. Ben bayağı yayını açık öyle girdim de. Aman.
Yolla ama.
Bir de normal gibi söylüyor ya.
Arkadaşlar bozar mısın?
Abi yani bir kişi gördü sadece bak, bir kişi gördü.
Agalar ne zaman başlıyor ya?
yirmi bir onda abi. Yazlık start time'ı falan.
altı dakika var. Adamlar
Ulan senin canın niye sıkkın ya?
Evet.
Ya bizim Abi yok yok.
evet. Ya.
Vallahi modelim, enerjim çok güzeldi.
Slot nerede?
Ya bizim e, takımın kaptanı Osman abi baba, babası vefat etmişti.
E, ne oldu?
Aa,
Başı sağ olsun.
Sağ olsun.
Ya bir iki aydır uğraşıyordu adam. Hastaneden hastaneye götürüyordu. Daha yeni eğleniyorduk böyle A B D gelince bir anda kötü oldum ya.
Allah rahmet eylesin ya.
Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Ay boyunca uğraştı ya.
Mekanı cennet olsun.
Çok zor ya.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam. Allah ölüm hayatın içerisinde. Yapacak çok başı sağ olsun.
Aynen abi.
Şimdi e,
Abi bizim slot otomatik mi? Ben onu şey yapamadım. Slotumuz yani.
e, Ghost'u slotları yazar mısın Ozan'cığım?
O da kuruldu mu ya?
Evet, şifre P U B G sohbette.
Kuruldu, kuruldu.
Sizin takımı Adem'in hala maçın bitmedi. Bir saniye Adem yazayım. Son dakika bir oyuncu değişikliği oldu arkadaşlar. Biraz o yüzden bekletebiliriz. Kusura bakmayın.
Ne maç abi bu?
Kim dedi
One man squad.
Aynen ne maçı gerçekten merak ettim.
Hayır, maçı bitmedi dedin ya, onu sordu abi, ne maçı diye.
Ne maçı diye sordum.
Hayır,
P M P L.
Hayır, One Man Squad deniyorsa çı- çıkar çıkmam.
Hayır, One Man Squad'da değil. İlhan abilerle şeyde. E, ranktalar.
Okey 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 okey.
Bra.
Ha canım.
Bra. Bir P U B G ikiye gelsene.
Ne oldu hayatım, ne oldu?
Şimdi balımın içi anlatıyorum sana. Bak bunlara çalış. Ne content ne demek? Irzı kırık demek, tamam mı? Ondan sonra Escode dun homme one man squad demek. Ne regarde pas le nobre restant.
Gerçekten önemli bir şey var sanıp aşağı indiğime o kadar pişmanım ki yani.
Abi ne dedi Allah aşkına?
Hayatımdan on beş saniye çaldı abi. Bana gelmiş One Man Squad'ın ırzı kırıkların Fransızcasını söylüyor ya. Ger gerçekten
Tam sayısına bakmayı öğretecektim sana ya.
Bu arada benim karımın e, mahlası Fransızca'da şimşek demek.
Slotlar da arkadaşlar.
La Foudre. La Foudre.
Oo.
Bana bana ilk buluşmamızda anlattığı bir hikaye var da burada anlatamam şu anda.
Abi,
Çok çok güzel bir hikaye. <laughs> Aklıma geldi şimdi.
Ama sen
ee, Burak sana anlatacağım. Özelden bir yere anlatayım abi, hatırlatma. <laughs> Çok gülersin sen.
Aa ya. Adem D C'ye giremiyorum demiş. Bir saniye şifreyi paylaş.
Abi nasıl D C bu abi?
<laughs>
Mesajlar yüklenemedi der tabii. Adam video atmış mesajlar yüklenemedi de bir milyon tane mesaj var. Yapacak bir şey yok.
Bu arada abi hala takımların tam olmaması. üç dakika sonra maç başlar değil mi eksikle beraber Buğra?
Şu an kim eksik bir saniye bakayım.
Vural tek başına oynar. Video çıkar, güzel olur. Ee, Gembe'de Sub-Zero iyi oynar.
Vural.
Efendim.
Esquade dun homme. One man squad demek.
Oo.
Fransızca.
Bugün Escoed Home mı? O Arapça gibi geldi bana biraz ama.
Yok o benim
Fransızca olduğunu emin misin?
Ben tam okuyamıyorum. Benim, benim şive kötü.
Fransızca şive ekledi anasını satayım. Burak abi sen aslen nereliydin?
Top bir dolu ya.
Paris kanka.
Ne?
Paris.
Sen
Antalya kaç canım?
Ben ne giydim acaba?
O takımdan iki tane eksik var.
Dur ben de kıyafetimi değiştireyim çıkayım git dur.
Abi bir yere çıkmayın gözünü seveyim. Bir dakika var zaten.
Daha, daha adam yok takımda oğlum.
Girer girer herkes.
Burak bu yarım saatte bir mi başlıyor hayran grubuna beş yüz coins olayı?
Burak
Evet.
Yarım saatte bir değil mi? Eyvallah.
Ya pardon saat saat başı geliyor. Ego sana da yapmıştık herhalde. Herkese yapacağız.
Abi şu an bir saatte üçüncü başlayışı ama bende.
Ha, şey yani.
Yok devamlı değil.
Bana da gelmedi.
Ba- Barış'ınki saat başıdır. Erdem'e yapmıyoruz Erdem.
Aynen amına koyayım diyeceksin.
Vallahi ben bırakıp gideceğim ya. Abi gerçekten.
Abi bu arada şöyle bir şey var. Burak Dediğin gibi ise bir, bir normal hayranlara bir hayran grubuna oluyor.
bir ya.
Yok direkt şey olması lazım.
Abi bak şu an üçüncü bu. İlk ilk açtığımda direkt hayranlara oldu. Şu an hayran grubuna oldu ikincide. Şu an yine hayranlara yani. Benim
Buranın sekizde yayın açtığını düşünecek olursak da yarım saatte
üçüncü abi.
Evet, bence de
Çok sekiz on geçe açtım. Tam bir saat oldu.
Ayıp.
Tamam. Kim eksik? Şafak'ta.
Ayıp.
Emir eksik. O kadar.
Karşı takımdan da bir kişi eksik.
Aynen.
Süper.
Her an dönebilir devran. Akürüzör ne ya?
Barış. Sevgili Barışçı. Mikrofonu
Akürüzör benim çıkarttığım var ya Ego.
Ha. Bu şeyi çıkarttınız mı karınca kıyafetine bastınız mı ucu?
Ben görmedim bile.
Cem abi
Daha az önce gördüm.
Yok, yok.
Ben beğenmedim ya. Değmez ona. Bir de kanka kutu açma kanalına döndük anasını satayım. Her gün kutu açıyorsun.
Ama P U B G Mobile yüzünden ki bu.
Kanka her gün kutu getiriyorlar ya.
Lan Var ya ayda bir geliyordu yemin ederim.
evet.
Ben hiç açmadım.
her Gün bir şey geliyor ya.
Ben dün dedim yeter ya.
Özellikle Bu ay bu ay çok yoğun geçiyor yani.
Bıktım artık. Kanka ne oldu? Paralarımı bitti diyeceğim.
Ya oğlum o etkinlikleri nasıl yapıyor sanıyorsun sen manyak?
Ben,
bizi boşuna mı bizi boşuna mı çağırıyorlar İstanbul'a?
Tahmin edebiliyorum ama.
McLaren da geliyor birinde.
Barış buraya business uçak yapacaklar diye.
Aynen.
Adamlar sandık getiriyor ya.
Bu arada geldiğimde Sorumlusu P U B G'dir
nasıl böyle, nasıl bir çarkta gelecek acaba?
mı gelecek acaba?
Çıkaracak mı Burak? McLaren'ı çıkaracak mı?
Sandıkta mı gelecek?
Sandıkta geliyor.
Yani sadece ara... şimdi arabalar mı olacak sadece acaba?
Ya öyle dediler de ben inanmıyorum ya.
Valla ona da bir yüz K gider diyorlar yani.
Ben tek atarım.
Yok,
Kardeş bizde çato var ya.
Yani çato her şeyi tek atıyor çato. Oğlum keşke benim hesabı vereydim ya.
Abi
Batucuğum gel burada açalım
çıktı.
Oğlum kırk bin uca gönderdim, bu dönemleri çıkartamadım bak, çok depresyondayım şu anda.
Çato yanlışlıkla her şeyi fullüyor anasını satayım bak, yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Ben de geçen A V M'ye tek attım, üçüncü kutu şeyimde çıktı teklimde.
Afiyet olsun.
Ya,
Ve sen Çato'nun o, o şan, öyle bir şansı olmasına rağmen gitmişsin kapak resminde sanki kendin çok çıkarıyorsun gibi yapmışsın.
ya.
Yani o, Ha.
ne diyeyim, ne diyeyim yani. Ne yapayım ben?
Ozan,
Ama clickbaitçisi. Pardon abi.
Ozan Adem'i kim attı odadan?
Arkadaşlar Şey.
Adem'i kim attı?
Adem bizim arkadaş attı.
Niye atıyor abi?
Niye atıyor?
Beşinci slotta duruyordu diye herhalde bir kişi dedi ya yanlışlıkla şifreyi paylaştım diye. İzleyici sandı.
Takımının belli olmasını bekliyordu orada ya.
Adam garibim.
<laughs> Tamamdır söyleyeyim.
Abi Şafak nerede bu arada? Emir falan duyuyor mu bize? Bir saniye.
Emir Burada mı bilmiyorum da oyunda.
Emir burada da odada da burada yok ama.
Emir
Şey Discord'da yok.
Yine kaybolan dakikalar.
Aynen, Abi Şafak'ı arayacağım. Şafak bilgisayarımda update falan oldu yazdı en son.
Kanka sekiz buçukta başlıyor de bundan sonra sen ama dokuzda bilelim yani biz gerçeği. Geç kalanlara sekiz buçukta de valla.
Ya şu an sekiz on geçe de ilk defa iki dakika gecikmeyle bir şey başlatma ihtimalimiz var. Bir saniye. Bir kişi sadece.
O da yalan, O da yalan.
Ya iki dakika geciktik diye burada her seferinde yarım saat geç başlıyoruz lütfen.
Abi o Bir tek bende otuz bir az mı değil mi kişide?
bizi aşağılıyor şu an. <laughs> Batu Allah seni kahretsin.
Geldi Şafak geldi.
Ben öyle öyle başlasak kesin win daha Eso. Kesin win'di kanka.
Vallahi abi.
Ben atlama yerlerine falan konuşmuyorsunuz yine sonra bana şey yapmayın. Böyle başladık bilmem ne diye.
Kanka biz Bra'yla götümüzü yırtıyoruz. Bak Bra, Erdem, Çato, ben biz götümüzü yırtıyoruz. Nereye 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 diye.
Ben saldım o konuları. Ben saldım o konuları.
Abi o zaman bir kafadan yenilin. Başlayalım bu şekilde.
Ya. Evet haritaları bir inceleyeyim hemen ya. Siz incelediniz mi?
Abi biz, bize militariyi salarsanız yeterlidir. Militari bizde.
Militari bizde, bizde.
George bu tarafı onlar da. E, sağ taraf bizde.
onlar
Yani Milita, militari, Prison, Polyana bu taraflara yapıştırabiliriz.
Daha bir ekip atlaması zorunlu muydu?
Abi bence militari iki ekip atlarsa direkt olayı çözüyoruz.
Maç başladı.
Bura bizde ne?
Abi ben
Odalarınıza geçin arkadaşlar.
Başladı. Alo.
Alo.
Oo Bar- Barış Bey.
Alo.
Tamam.
Bar
Biz Pollyanna'yı çökeriz.
Asolis,
Haydi Pollyanna ne oğlum? Pollyanna'nın anısı mı var anasını? Yasnaya yasnaya.
Abi biz C'ye uzarız istiyorsanız bir takım da Nova gelebilir ya.
Helal be.
Biz biz burada Polyanacılık oynamıyoruz aslanım. Kıymetli dostum. Kıymetli kardeşim. Onu sana söylemek isterim yani.
A V M'yi yedim ya, onu ben sıktım.
Benim benim sesim mi gitmiyor bunlara?
Geliyor geliyor.
Geliyor abi.
Umursamadık abi. Umursamadık. Umursamadık.
Umursamadın mı?
Evet.
Ben o bıraktım Barış abi duymuyor musun?
Toplu bir, toplu bir karşılama töreni yaptık ama sen duymadın galiba.
Ben, ben sabah yedi buçuğu bekliyorum şu anda.
Ertem, buzlar, buzları alır teker teker sana yedirir.
Sabah yedi buçuğu bekliyorum abi.
Üzerinde var ya davada seninle top oynarım ha.
Abi.
Bugün bir süt yapmışım efsane ama ha, görmeniz lazım.
Abi
Siktir git ya.
Var ya avokadoyla kayısı kattım içine, biraz da fıstık ezmesi müthiş oldu.
Ay bugün ne kötü sıçarsın sen ay.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yayını kapat, millet odalarına dağıtana kadar.
Abi biz militariye atlıyoruz. İsteyen Nova'ya gelebilir.
Abi Nova'ya biz